Merhaba sayın seyirciler. Tehlikeli Yarış'ta 6. sezonun 74. yarışı yapılıyor bugün. Yorumlara yazdığınız harika arabalarla yarışacaklar. Trıvıdakus, Flash, Thor, Sincap ve Batman. İlk yarışçı Thor. Evet Kimil dayı.
Le Thor olur mu? Trıvıdakus yarışıyor.
Ha, pardon ya, Thor nereden çıktı? <laughs> Trıvıdakus Zentorno ile yarışıyor. Kim istemiş?
Kim istemiş hemen deyiverem. Çağan Özata. Adana'dan selamlar. 5 yıllık izleyicinizim. Bir dahaki yarışta herhangi bir Zentorno ile yatışabilir mi? Yatışabilir mi yazmış.
Yatışamaz ama yarışabilir. <laughs>
Bir de Muhammed Eymen Aktı. Abi merhaba, bu bir ilk yorumum. Beni seçerseniz sevinirim. Lütfen bir sonraki yarışta herhangi bir Zentorno ile yarışsın. Eskişehir'den selamlar demiş.
Selamlar kardeşim. Evet, Trıvıdakus altın kaplama Zentorno ile yarışıyor. Puanları da gösterelim. B grubunda 23 puanlı Doktor Strange ve Örümcek Bebek birinci sırada. Trıvıdakus'un 18 puanı var 6. sırada. B grubunda sonuncu Flash. Flash bugün yarışacak.
Pervanelerin içine düştü. Trıvıdakus emme oldu. Bakalım kurtuluyor diyeceğim. Ha, şimdi kurtuldu işte. Zentorno da sağlammış la.
Evet Kimil dayı. Trıvıdakus bugün 3 puan alırsa gidiyor gidiyor, patlıyor mu acaba? Patlayacak mı acaba? Kimil dayı?
Yok, patlamayacak.
Araba zaten durdu Kimil dayı.
Ha ha ha. Habuzu gibi yaptım değil mi la?
Evet Kimil dayı. İş oldu bitti, ondan sonra cevap veriyorsun.
Hala dur bakalım. Buraya da geçerse bence yarışı tamamla. Gidiyor emme tekere çarptı la. La la tankın üstüne. Tankların arasına düştü la. Hah, oradan da çıktı. Bence Trıvıdakus bu yarışı tamamla.
Araba bayağı kaza geçirdi ama hala süper gidiyor Kimil dayı.
Ha, demek ki Zentorno'ları çok sağlam yapıyorlar. Bak gene bir sürü takla attı. Gene bir şey yok herhal.
Yok yok, böyle bitirecek herhalde Kimil dayı.
Doğru söylüyorsun. Şuradan döndü müdü tamamdır bu iş. Hadi bakalım Trıvıdakus. Bugün 3 puan alırsa birinci oluyor mu le?
Dur bakalım bir bitirsin Kimil dayı, bakarız. Evet, tanka doğru git. Yok, tanka çarpmadı ve de işte bitirdi. 2 dakika 16 saniyede tamamladı ilk yarışı Trıvıdakus. Bugün birinci olursa grup lideri olamaz ama ikinci olabilir. Grup ikincisi yani. Şimdi de Thor yarışıyor arkadaşlar. Thor 8. sırada, yani sondan 3. sırada B grubunda. Evet, Arda Birol 1903. Abi sadece tehlikeli yarış çekmeyin, başka oyun videolarda çekin ne olur demiş. Tamam, istediğiniz oyunları yazın yorumlara. Buğra Şen, abi herhangi bir yarışçı Supra ile yarışsın. Seviyorsunuz, cansınız, Kars'tan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Thor Toyota Supra ile yarışıyor arkadaşlar.
Bir dinleyen mi şunları?
Dinleyelim Kimil dayı. Evet, mikrofonlarımız Thor'un arabasında.
Güzel yarış, sana kızarım Thor.
Kızar mısın?
Evet kızarım. Bazen birileri kızınca güzel oluyor. İşini daha ciddiye alıyorsun ve ortaya güzel bir iş çıkıyor. O yüzden sana ben bir kızayım.
Tamam, bir deneyelim Venom.
Bak akıllı ol, arabayı güzel sür, çok kızarım sana. Bak bak bak. Ne bak işte pervane çarptı ya. Ne biçim adamsın, biraz dikkat etsene be. Böyle araba mı sürülür ya? Ne biçim araba sürüyorsun Thor? Dağıttın arabanın önünü arkasını kapısını mapısını ya. Kırdın her tarafını. Olmaz olsun sen gibi şoför. Ne biçim yarışçısın sen? Puh puh.
Ama sen bana hakaret ediyorsun gibi geldi.
Yok yok, hakaret etmiyorum. Sen işine bak. Seni sinirlendiriyorum ki daha güzel, daha böyle hırslı yarış. Hırslı hırslı yarış. Büyük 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 dedem çok hırslıymış. O kadar hırslıymış ki hem hırslıymış hem hızlıymış.
Eyvah eyvah, aşağıya düşeceğiz galiba.
Hayır düşemezsin. Ah be, bir de düşme ya. Bir de bir düşme adam be, bir düşme ya. Hep düşme, hep düşme. Ne meraklısın düşme ya. Al işte patladı araba. Ne yapacaksın şimdi ha, ne yapacaksın? Patlak arabayla mı yarışacaksın Thor? Ne biçim yarışıyorsun be?
Tamam Venom, artık durabilirsin.
Ne demek durabilirsin? Durmak yok. Yarış bitene kadar yarışacaksın ama patlak arabayla yarışılmaz. Evet, bugünkü üçüncü yarışçı Sincap Akiltos arkadaşlar, Yasin Karakuş. Abi Abuzi herhangi bir Ferrari ile yarışmasın demiş. Tamam kardeşim, yarışmasın. <laughs>
Abuzi bugün yarışmıyor ki.
Evet yarışmıyor işte, o da yarışmasın demiş.
Ferrari ile yarışmasın demiş.
Tamam Kimil dayı, sonuçta hiçbir şeyle yarışmıyor bugün.
Sincap neyle yarışsın demişler.
Evet okuyorum. Gaming Pro abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi bir Subaru WRX STI ile yarışsın. Bir de Sincap'a şarkı yaptım. Cevizlerim güzel, güzel benim Sincap'ım bir güzel. Şarkı için teşekkürler kardeşim. Çok kısa bir şarkı olmuş. Sincap Subaru WRX ile yarışıyor.
Bak şimdi bula bula. Benim 11 puanım var. Bir üstümdeki Truvdankus'un 18 puanı var. Yani aramızda bayağı fark var. 7 puan var.
Evet, fark bayağı açılmış.
Evet, işte o farkı kapatmak için bugün kesinlikle puan almalıyım.
Evet, Truvdankus da yarışıyor bugün. O da puan alırsa.
Evet, puan almayacağını farz ederek çok güzel bir yarış çıkarmalıyım.
Dur şimdi dur, ben sana yardımcı olacağım. Subaru, bak bu Sincap kardeşimizin puana ihtiyacı var. Lütfen bugün sağını solunu yamultma, tamam mı? Güzel bir yarış olsun.
Ne diyorsun bula bula, başladı yine ya. Arabayı ben kullanıyorum. Çarparsam yamulacak tabii. Kendi mi çarpıyor araba? Ben çarpıyorum.
Arabanın duygularına hitap etmemiz gerekiyor.
Ne duygusu? Bak şimdi ben ne yapacağım? Bak sen beni dinle. Araba! Araba! Bak canımı sıkma benim. Sen çok kötü bir arabasın ya. Ne biçim yer yere çarpıyorsun. Taklalar atınca da hemen yamuluyorsun. Bozuluyorsun. Yok lastiğin patlıyor. Yok. Bak, al işte bak bak bak. Al işte ne oldu? Ne biçim arabasın sen ya? Uçtu gitti bak tamponun.
Yalnız şunu diyeyim, sen arabaya böyle davranırsan bırak puan almayı. Araba seni kovalar kovalar.
Nereye kovalıyor? Araba sen beni kovalayamazsın, tamam mı? Çünkü senin beynin yok. Sen bir beyinsizsin, beyinsiz. Beyinsiz araba. Hadi bakalım, bir sürü hakaret ettim. <laughs> Patlasın ya da yoldan çıksın. Benden izinsiz de görelim. Al işte yarışı da tamamladım. <laughs> Gördün mü bla bla.
Bu araba çok sabırlıymış. Sana iyi dayandı.
1 dakika 58 saniyede tamamladı Sincap. Neredeyse kusursuz tamamladı değil mi Kimil dayı?
Hele bir urda işte çarptı ya, tamponu uçtu. Bir U hatası var. Bunun haricinde hiç hata yapmadı.
Evet. Sıradaki yarışçı Flash arkadaşlar, B grubunun sonuncusu. Bakalım puanına, 7 puanı var son sırada. Bugün birinci olursa sonunculuktan kurtulur. Messi sonuncu olur arkadaşlar. Ömer Şener abi lütfen bir sonraki yıl, bir sonraki yıl mı? Bir sene bekleyemeyiz kardeş ya. Neyse, herhangi birisi Formula 1 aracı ile yarışsın, rengi de mavi olsun demiş. Flash Formula 1 aracıyla yarışıyor. Honda marka F1 aracı. İzleyelim bakalım.
Le, o da gitti oraya çarptı.
Evet, daha Flash'a ben soru soracaktım. Flash, sonunculuktan kurtulma şansın vardı. Yine heba ettim bu şansı.
Şansım bir türlü yaver gitmiyor. Ne yapabilirim? Dur bakalım ya, belki pervane fırlatır seni şeyin içine.
He tabi tabi fırlattı. <laughs>
Oraya demedim de ama kötü oldu la. Formula 1 aracıyla çok hızlı yarışabilirim diye düşündüm ama koca koca deliklerin tam ortasına çarptım. Böyle şeyler de hep beni buluyor.
Oha. <laughs>
Bu kadar da fazla ama. Ne oluyor bana? Şimdi de Meral Özkan yarışıyor arkadaşlar. Ay Meral Özkan demişim la. Batman yarışıyor, Batman. Meral Özkan da demiş ki abi bir sonraki yarışta Batman bir Apollo ile yarışsın. Sizi çok seviyorum. Çorum'dan selamlar. İsmim Gökdeniz demiş. Gökdeniz için Batman yarışıyor. Gumpert Apollo'dan yarışıyor.
Batman'in 18 puanı var arkadaşlar. Bugün birinci olursa ikinciliğe çıkabilir. Ama Trıvıdakus yarışı tamamladı. O yüzden Trıvıdakus'tan daha hızlı tamamlaması gerekiyor Batman'in, yani yarasa adamın. Acaba tamamlayabilecek mi?
Birinci olması için Sincap'ı da geçmesi gerekiyor le.
Ha, evet, Sincap daha hızlı tamamladı. Birinci olmak istiyorsa Sincap'ı geçmesi gerekir. Trıvıdakus'u değil.
İzleyen bakalım yarasa adamı. Aha pervane vurdu le. Yamulttu arkasını. Dur bakalım. Bir şey yok emme.
Nasıl bir şey yok Kimil dayı? Baksana araba gitmiyor.
Nasıl gitmiyor le? Gidiyor işte. Batman araba gidiyor mu yeğenim? E işte Kamil dayı. Eskisi gibi değil ama yine de evet yeteri kadar hızlı gidiyor.
Dur bakalım gene pervanelerin arasına gidiyor. Aha çok kötü bir yere düştü ama dur bakalım hiçbirine dokunmadan geçebilecek mi oraya? Ne dönen la? Araba kendi kendine dönüyor. Şirazesi kaydı arabamın. Nesi kaydı diyor la?
Şirazesi kaydı diyor.
Şiraze neymiş la? Öyle bir parça mı var arabanın?
Yok Kimir dayı, parçası değil. Yani mecazi anlamda.
Arabayı kontrol edemiyor, edemiyor. Aha, kötü bir yere gitti, aha, patladı işte la.
Evet, yarasa adam da bugün puan alamıyor. Bugünkü yarışın galibi Subaru ile yarışan Sincap Akiltos oldu arkadaşlar. Puanını 14'e çıkardı Sincap. Bugünün ikincisi de Zentorno ile yarışan Trivdakus oldu. Puanı 20'ye çıkardı. Abuzi ile birlikte ikinciliği paylaşıyorlar. Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. Bir dahaki yarışta A grubu yarışçılarından 5 kişi yarışacak. Yorumlarınızı ona göre yazın. Haydi hoşçakalın.